Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Injustice oynuyorum arkadaşlar. Bu videomuzda Sub-Zero'yu deneyeceğim arkadaşlar. Bu videomuzda Sub-Zero ile birlikte ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şunu söylemeyi istiyorum. Atrocitus en güçlü dövüşçüm. Kendisini tüm dövüşte kullanıyorum arkadaşlar. Blue Beetle da kullanıyorum. Blue Beetle'ın yetenekleri çok fazla güzel. Dövüşümüz başladı. Bu arada Sub-Zero gerçekten çok süper. Combo açısından çok hızlı. Tabii ki de Injustice oyunumuzda hız önem taşıyor. Bundan ötürü Sub-Zero'yu kullanmak önemli arkadaşlar. Şimdi Cheetah gerçekten güzel. Şöyle yapacağım. Of be! Atrocitus'un yeteneğine bakın. İşte Injustice'in en güzel yönü. Dostum lütfen. Şöyle yapalım. Üçüncü yeteneğimiz. Of be. O Sub-Zero'nun kuvveti adına. Çok güzel. Evet. Süper. Sub-Zero. Mortal Kombat'taki versiyonuyla pek bir farkı açıkçası yok. Vay be. Batman. Green Lantern'ın pasifi çok faydalı fakat yüksek seviye gerekli. Hop dostum. Injustice'in kontrollerini hiç yani iyi kontrol yapamıyorum. Ah, videomuzun konusu öldü. Hadi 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 hadi. Hop Blue Beetle. Batman, Batman. Sersemletmeler dövüşü resmen kazandırıyor. Şuna bak bak, of be. Komboya bakın. Of be, Scorpion'ın yani Injustice versiyonu diyelim. Of Disable çok yorucu. Şu blok. Hop. Hop tamamdır. İki, kaçıyorum. Kaçamadım. Tamam. Hop. Dostum bunu nasıl yapabiliyor? Bu arada arkadaşlar Atrocitus'un yeteneğini çok seviyorum. Bu dövüş bizde. Evet. Çok güzel. Of, çok süper. Hop. Çok güzel.
Çok çok güzel. Atrocitus en beğendiğim arkadaşlar. Deadshot. Videomuzun konusu Sub-Zero. Bundan ötürü Sub-Zero ile oynamayı istiyorum arkadaşlar. Hop. Şöyle sanırsam swipe down yapınca bloğunu parçalıyorum. Şu yeteneğe bakın arkadaşlar. Blue Beetle'ın Armor Pierce'ı faydalı. Ya bunların hepsi Scorpion'ı mı izlemiş? Hop, birinci yeteneğimi kullanacağım derkene. Hadi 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 hadi. Tamamdır, ikinci yeteneğimizi kullandık arkadaşlar. Oho, bu çok avantajlı. Cyborg, bak seni de seviyorum dostum. İkinci yeteneğimizi kullanalım. Atrocitus'un sayesinde savunmamız dehşet yüksek. Of. Şu sorunu sizlerle paylaşmayı istiyorum arkadaşlar. Injustice'in kontrollerine henüz alışamadım. Bundan ötürü avantajım çok düşük. Dokunuyorum fakat komboyu zor yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Hop. Çok güzel. Cyborg. Oo. Çok <laughs> counter yaptım. Hop. Tamamdır. Şey yapacağım. Yaklaşır mısın? Tamamdır. Aha, kaybettik. Ha ha ha. Of. Tamam, Blue Beetle'a geçtik. Sub-Zero istiyordum fakat Blue Beetle'da kullanırım. Ha. Şu kontroller çok zor. O Superman. Evet. Şuna bakın ya. Çok güzel. Çok çok güzel. Evet. Sub-Zero seni bekliyorum. Sub-Zero seni bekliyorum. Yok. Sub-Zero. Hop. Bum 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 bum. Dostum. Sub-Zero'nun gücüne bak. Bu kadar güçlü. Fakat şeyden dolayı güçlüyüz. Hmm. Zorluğumuz düşük. Ondan dolayı sağlıkları çok iyi düşüyor. Tamam. İkinci yeteneğimi kullanacağım.
Freeze. Çok güzel. Oh, Cyborg, bir kez daha karşılaştık dostum. Bu kez sağlığını çok kolay düşürüyorum. Çok iyi escape yapıyor. Lin Kuei. Tamam. Çok güzel. Sub-Zero'yu çok beğendim. Güzel. Oha. Tamam. Yo, aslında benimkisi vurmuştu. Nedense Grid'inkisinden saydılar. Of be, Blue Beetle çok etkili. Ölme Sub-Zero. Ölme. Haha. Evet, Scorpion. Scorpion'ın bu kadar güçlü olması gerekmiyor. Sub-Zero'yu kullanacağız. Çünkü videomuzdaki konu Sub-Zero. Bundan ötürü kullanıyorum. Sub-Zero'yu beğendiğimden dolayı bu videoyu yapmayı istedim arkadaşlar. Umuyorum ki siz de Injustice'te Sub-Zero'yu bulmayı denersiniz ve umuyorum ki Sub-Zero'yu bulursunuz. Şöyle yapacağım şey neydi? Evet. Bu yeteneğimi kullanacağım. Oh. Vay, şey bu. Pasifi büyük ihtimal. Çok güzel. <laughs> Tamamdır. Hayır Flash. Öldük. Tamamdır. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Injustice videoları istiyorsanız yorum kısmında belli etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı desteklediğiniz için teşekkürler.